Merhaba sevgili dostlarım, Yaso'nun Tarot Kliniği kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin, umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişiyle aranızda bulunan üçüncü enerjiler, üçüncü durum faktörü her neyse, üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı bunları soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım da önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Bunların da bilgisini aktardıktan sonra öncelikle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Sonra sizin hakkınızda duygu düşüncelerine bakacağım. Sonra e, üçüncü kişiyi aranızdan çıkartacak mı bunu soracağım canlarım. Şimdi şu kartlarımızı şöyle alalım. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. Aklıma başka soru gelirse onları da soracağım canlarım. Şimdi, ya Allah ya Bismillah. Evet, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz anda aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizinle ilgili size karşı, evet size karşı enerjisinde ne var dediğimizde gizem geldi canlarım. Saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar dedi. Aklınızdaki kişi sizden bir takım durumlar, artık neyse bir şeyleri gizliyormuş. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde düşünmek geldi. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ya da olmaması gerekenler üzerine muhakeme oluşturmak dedi. Siz de aklınızdaki kişiyi yoğun bir şekilde düşünüyorsunuz. Böyle gece gündüz resmen kafanızın loblarını yer şekilde <laughs> çok fazla enerji akıtıyorsunuz. Şimdi canlarım, gelelim bunu bir biyoenerjist olarak söylüyorum. Karşıdaki insana çok fazla enerji akıtırsanız, birincisi kendi yaşam enerjinizi düşürürsünüz. İkincisi de kendi enerjinizdekini, yani kendi enerjinizi karşınızdakine aktaracağınız için e, o sizden aldığı gereksiz enerjiyi, tamam, size ait olan şeyleri aldığı için bu da ona çok fazla geleceği için sağda solda çarçur eder. O üçüncü enerjileri bunu harcar canım. Lütfen hani bunun da bilgisini aktarayım. Ona göre hani bir e, evet benim bir kaynağım var, çeşmem var. Bu çeşmeye akıtayım da sonu, sonsuz bir şekilde o insanı besleyeyim derseniz kendinizden verirsiniz canlarım. Şimdi gelelim ortak enerjinizde ne var dediğimizde mucumiyet geldi. Tecrübe edilen bir durumla alakalı olarak pişmanlık, suçluluk e, hissetme, kendine kızma dedi. Evet, karşılıklı siz de bu ilişki içerisinde ne yaşıyorsanız e, evet burada bir pişmanlık enerjisine bürünülmüş canlarım. Şimdi evet böyleyken böyle. Şimdi aklınızdaki kişi şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Ruh durumu nasıl? Öncelikle buna bakalım canlarım. Aklınızdaki kişinin ruh durumu şu anda nasıl?
Aklınızdaki kişinin, evet, aklınızdaki kişinin ruh durumunda şu anda neler var? Ruh durumunda şu anda neler var bakalım. İletişimle ilgili kendini çaresiz hissediyor. Bir tamamlanma, bir öfke. O öfkeleri de dinmedi kaç zamandır. Her şeye, yani bizim orada derler ki o da boka sinirleniyor. Aynen öyle, her bir şeye sinirleniyor yahu. Tövbe estağfirullah, tövbe. Beni de boşlu ağzımda günah sokuyorsunuz ha. Şimdi burada yani wow. Bakın hayatında, gündeminde, mevzularında neler var dediğimde canlarım. Bakın aklınızdaki kişi bir eyleme geçmesi gereken bir durum varmış. E, bu eyleme geçme noktasında neden bir şeyler yıkıldı dedi. Ne yıkıldı kanka? Benim dedi bakın. Bu insan hayatında bir şeyde artık bir eyleme geçip bir şeylere adım atması gerekiyormuş. Lakin burada kafa karışıklığı sebebiyle yani net olmamış burada. Net olamadığı için de hayatında bir şeyler, iletişim olabilir. Bir yıkım içerisinde şu anda. Hane ve yuvası ile ilgili yine bir iletişimle ilgili bir mevzudan bahsetti. Ya da hane yuva olarak gördüğü yer neresiyse burasıyla iletişime geçeceğinden bahsetti. Bu insan kendini bir konuda, hangi konuda olduğunu bilmiyorum, siz biliyorsunuz. Kendini gerçi her şeyde saklıyor bu insan. Yani kendini eli kolu bağlı çaresiz kaldığı için bir yol ayrımına gitmiş. Hayatında tensel anlamda beraber olduğu bir insan varmış. Bu insan gerçekten onun için çok üst makamda. Yani nedense şunu hissettim. Yani ben seni hak etmiyorum der gibi bir ifadesi kullandı. Ee, ve tamamlanmak, bir şeyi nihai sonuca ulaştırmak, evlenmekle alakalı bir mevzu. Tam merkezde böyle bir gündemimiz var. Şimdi birisiyle bir araya gelmiş, burada bir kavga etmiş, bir kavga etmiş, bildiğin eli belinde <laughs> böyle, tamam mı? Saç başa girmişler, çok büyük bir hışımla bir savaş eder gibi, resmen cenk eder gibi kavgaları olmuş. Bunu da söyledi. Yine şu şekilde söyledi. Şu hani hayatında değerli olan bir insan var ya. Şimdi bu insanı yine böyle ısıttı koydu. Dedi ki ben dedi bu insan aslında dedi bana dedi ihtiyacı yok dedi. Ben dedi şuna inanıyorum. Biz hani karşılıklı birbirimize karşı duygumuz var dedi. Hayatında bir şeyleri bakın. Hayatında sorumluluk alması gerekirken maalesef sorumluluk almadığı için burada bir yıkım, bir sonlanma yaşamış. Ben dedi şu an bir inziva sürecindeyim. Bir şeyleri düşünüyorum, taşınıyorum. Bir e, konuda zamana ihtiyacım var dediği bir süreci var. Duygusal hayatı olarak da duygularının yoğun bir şekilde coştuğunu ve e, coştuğu, duygusal bağ kurduğu insanla da artık bir yerde kök salmak istediğini, yani orada hani artık onunla var olmak istediğini söyledi canlarım. Yani Güzel, tensel anlamda beraber olduğu insan bununla e, bir takım şeyleri evet yapmak e, düşüncesi içerisinde böyle bir enerjisi var. Bakalım. Şimdi gelelim sizinle ilgili mevzularına. Az önceki anlattığı konuların sizinle nasıl bir alakası var bunu ben bilemiyorum canlarım. Hem onu da bir sorarız. Nasıl bir bağının olup olmadığını. Evet. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi, siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Sizinle ilgili zihninden neler geçiyor dediğimde bir, bir şeyler sonlanmış. Bir beklenti, bir başarı, bir çaba, bir duygu, bir tamamlanma, bir özlem, bir anne, bir baba, <laughs> bir de çocuk. <laughs> Peki, hakikaten çocuk var, anne, baba, tövbe ne oluyor ya? Tam bir üçgen oldunuz. Ana, görüyor musun? <laughs> Şimdi ve burada idare edilen bir süreç var canım. Tamam. İlginç bir hikaye anlatıyor. Dedik ki üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı dedik. Ya bir çocuk, ya bir anne, ya bir baba faktörü var şu anda. Tamam mı? Ne çok acı çekiyor bu insan, ne çok acı çekiyor. Bakın. Şimdi canlarım, diyor ki aklınızdaki bu şahane insan, burada bir şeyler sonlanmış, sonlanan bir şey. Evet, aranızda sonlanan bir şeyleri çözüme kavuşturmak istediğini söyledi. Benim dedi beklediğim bir sürecim var dedi. Bir şeyleri bekliyorum ama beklerken de acı çekiyor canlarım. Sen dedi benim hayatımdaki en büyük başarımdın dedi. Yani bunu bilinciyle söylüyor. Ve ben diyor seninle aranızda resmi bir bağ bulunabilir. Ya da böyle bir talebiniz, bir şeyiniz olabilir. Ben dedi bakın kupasıyla beraber çapa kartı. Benim dedi sana karşı yoğun duygularım var ve ben seninle artık bir yerde kök salmak istiyorum. Az önce de aynı şeyi söyledi. Demek ki bu konu sizinle alakası varmış. Ben dedi seninle ilişkimi resmiyete taşımak için ya da bir şeyleri daha resmi, daha üst versiyona ulaştırmak için çaba sarf etmem gerekiyor dedi. Yani şey olmayacağını biliyor. Hani armut piş ağzıma düş mantığının olmayacağını son derece farkında. Ve dedi ben dedi bu duyguların seninle olan duygularımızın karşılıklı olduğunu biliyorum. Ve ben seninle tamamlanmak istiyorum. Burada sizi özlediği halde ya bak bakın iki tane farklı versiyon olabilir. Birincisi burada bir özlem var ama burada sizinle ilgili kumar oynamış.
Ee, bir yerde ne, nedir bu? Ne, ne anlatmak? Şair, sen burada ne anlatmak istedin? Ben dedi narsistçe davrandım, yolları ayırdım dedi. Evet. Ben dedi sana dedi adım atmam gerekiyordu. Bir şeyleri eyleme getirmem gerekiyordu. Çünkü burada bir özlem vardı. Ve dedi ben dedi burada kendi kibrimi, egomu, narsistliğimi çalıştırarak dedi eyleme geçmedim, seninle yollarımı ayırdım dedi. Burada anne olan bir karakter, bu sizin hayatınızın neresindedir? Ne olmuş buraya? Burada anne olan karakterle ilgili bir şeyleri kestirip atılması gerekiyor canlarım. Ve burada babayla ilgili kayıplar var. Ya gerçekten babasını kaybetti ya da burada bakın şöyle söyleyeyim, babayla ilgili kayıplar. Ya bir şeylerin sorumluluğunu almaktan vazgeçti ya da alacaktı alamadı, bilemiyorum. Sen dedi benim şansımsın ama dedi ben bu şansımla dedi hokkabazlık yapıyorum dedi. Bildiğin sirkte çalışan, evet sirkte çalışan bir görevli gibi kendisi şu anda. Sizin bir şans olduğunuzu, insan şansıyla niye oynar ki? Yani ilginç insanlar, garip insanlar. Peki kalp çeyizine bakalım canlarım. Kalben aklınızdaki kişi, evet kalben. Kalben aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler hissediyor? Kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Evet. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir dediğimizde bir özlemden sorumluluk alması gerekiyor. Hani biz ne dedik? Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı dediğimizde burada kılıç ikilisi geldi. Yani burada bir tercih yapmakla ilgili bir mevzudan bahsetti. Tam konumuzla alakalı olarak burada size karşı ne yaptıysa bir vicdan azabı çalıştırmış, kendi içine dönmüş. Yani kendi ruhuna dönmüş ama sizin aranıza şeytanlar girmiş canlarım. Yani şeytan yalan, dolan, ihanet, aldatma. Aynı zamanda Allah korusun üzerinize yapılan negatif işler, sihir, büyü, maci tarzı bir şeyler varmış canlarım. Bunu da söyledi. Üzerimde kalmasın. Şimdi ay kalbim sıkıştı şu anda. Bakın. Gerçekten şu anda çok e, acı çekiyor ruhum. Burada evet bu insanla bir tensel birlikteliğiniz var ama yani evet tensel anlamda e, evet birliktelik bunu söyledi ama duygularını gösterme konusunda her zaman çocuk enerjilerde davranmış. Ben dedi seninle ilgili süreçlerde şu anda önümü göremiyorum dedi. Ama bu insan sizi özlemiş mi? Özlemiş. Ben dedi sana dedi, benim dedi burada bir tercih yapmam lazım. Sen mi? Diğer taraf mı dedi. Şimdi diğer taraftan çalıştırdığı bir beklenti var canlarım. Tamam mı? Bunu kaybetmemesi lazım. Burada nedense böyle iğrenç bir şekilde çıkar ilişkisi hissettim. Ay çok ilginç.
Yani burada beklenilen bir şey var. Çıkar ilişkisi var. Yani diyor ki benim diyor sana karşı duygularım var. Bir yetişkin gibi sorumluluğunu alarak sana dedi adım atmam gerekiyor. Burada dedi tercih yapmam lazım. Ve dedi seninle ya iletişim konularında böyle sağlıksız birbirinize kötü sözler söylemiş olabilirsiniz. Ya da iletişim konusunda bir şey olmuş. Size ne olduysa artık burada size yaptığı şeylerden dolayı bir vicdan azabı çalıştırıyor. Ben diyor kalbime bakın. İnsan evladı işte burada çıldırıyorum. Diyor ki kalbime diyor dönünce diyor şunu diyor anlıyorum ki diyor sen benim hayatımdaki en büyük şansımsın diyor. Ama diyor şu geri zekalı kafamı diyor çok özür dilerim çalıştırdığım zaman diyor orada diyor tilkiler dolanıyor diyor. Yani ben diyor sağlıklı düşünemiyorum diyor. E bunu da zaten sen görüyorsun diyor. Yani benim salak salak davranışlarımdan ne yaptığımı görüyorsun diyor. Ay çok sinir bozucu. Ve bu insanla ya aranızda evlilikle ilgili bir mevzular olmuş. Ya tamamlanacaktınız ya bilmiyorum ya gerçekten evlisiniz bu insanla ya evlilik yoluna girdiniz bilmiyorum ama siz bu yola girmeden önce aranıza şeytanlar girmiş canlarım, tamam mı? Ve diyor birbirimize ya güç kartı aradaki şey söyler. Bak güç ve yılan kartı. Güç e, diyor ki aramızda çok güçlü bir sevgi bağı var. Bu sevginin üzerinde hani tanınabilecek bir güç yok. Hani sevgi kibir ve egodan daha üstündür der. Evet, çok güçlü bir sevgi bağınız var. Ama bu kadar severken şu anda birbirinize düşman olmuşsunuz bu insanla. Gerçekten e, gerçekten kötü. Gerçekten kötü. Peki. Şu an şunu soracağım. Ee, üçüncü kişiyle arası nasıl? Üçüncü kişiyle arasında nasıl bir bağ var? Bunu soralım. Şimdi kolektif olduğu için yani herkes olabilir. Akraba bağı olabilir, arkadaş olabilir. Artık lütfen e, affınıza sığınıyorum. Sizi kolektif olduğu için siz size ait olduğunu düşündüğünüz enerjileri lütfen hayatınıza kabul edin canlarım. Şimdi bunun da bir açıklamasını yapayım. Bir de yani defaten ve her videoda bin beş yüz tane video var. Hepsinde ayrı ayrı söylüyorum. Ee, diyorum ki canlarım, tarot şu okuduğumuz kartlar bir enerji okumasıdır. Burada doğru niyetlerle doğru soruları sorarsanız doğru cevaplar alırsınız. Yani soran kişinin de kafası karışıksa buraya bu enerjiler yansır, tamam mı? Burada öncelikle net olmanız lazım. Ne istediğinizi bilmeniz lazım. Genel diye bir şey yoktur. Hani bireysel açılımlarda hani genel senin hayatında neler oluyor gibi. Hani bu çok şey olur. Burada doğru soruyu sorup doğru cevabı almak lazım ve bunu hani bilirseniz bir insan atıyorum sizi sevmiyor. Sizi sevmediğini bile bile o insana enerji akıtmazsınız. Ya da bir insan size yalan söylüyor. Yani yalan söylediğini bile bile o insana güvenmezsiniz, tamam mı? Bizim bunları anlamamıza yardımcı olur. Yani hayatı doğru okumamıza yardımcı olan araçlardır canlarım.
Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir canlarım. Yani gelecek daha yaratılmadığı için kimse gelecek hakkında bilgi sahibi değildir. Ben öyle ahkam kesmiyorum, onu biliyorum, bunu biliyorum demiyorum canlarım. Sadece enerjileri okuyorum, ne olursunuz. Şimdi aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin süreçleri nasıl dediğimizde burada bir arkadaşlık bağı var değil mi? Maddi anlamda, birinde duygusal, yine maddi bir şeyler sonlanmış, kadersel. Şimdi bu insanlar birbirleri üzerinden sınanması gerekiyormuş, tamam mı? Buna, bunların bir tekamül yolculuğu varmış. Buna bir saygı duymayı bilmemiz gerekiyor öncelikle, tamam mı? Şimdi ayağa kalkmak için önce ne yapmamız gerekiyor? Düşmemiz gerekiyor. Çünkü bu, bunlar da birbirlerinin üzerinden sınanacaklar canlarım. Şimdi. Hı. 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 Şimdi sinirlenmez. Her sinirde hı hı diyorum ya şimdi. <laughs> Şimdi ya vallahi billahi. Şimdi bunların aralarında bir arkadaşlık bağı. Şimdi kolektif, yine diyorum kolektif. Aç parantez kolektif, kapa parantez, parantez kolektif. Evet. Ee, bir arkadaşlık bağı varmış ama burada bir takım kayıplar yaşanmış. Evet, maddi anlamda aralarında bir para alışverişi olmuş ama burada tilkilik ve kurnazlık çalışıyor. Evet, taraflardan biri e, sevdiğini söylüyor. Yine maddi anlamda bilinçli olarak çocuk enerjileri bürünülmüş ve bunların gerçekten birbirleri üzerinden bir aile bağı da olabilir canlarım. Kolektifin yine çoğunluğunda. Burada neyse bunların aslında bir kader bağı da var. Yani akraba bağı da olabilir. E, ve şöyle söyleyeyim, aralarında bir takım sonlanmalar yaşamış, bir takım kayıplar yaşanmış ve birbirlerinin üzerinden sınanmışlar. Çünkü bunların bir hayat rotalarını, hayatını bir yöne çevirebilmeleri için, belki de şu hayatının e, direksiyonuna kendileri geçebilmek için bu insanlar üzerinden sınanıyorlardır canlarım. Ben hep şunu diyorum. E, diyorum ki hani hayat bir araba ve bu arabanın direksiyonuna kendimiz oturmalıyız. Yani bize ait olan şeyin direksiyonuna başkasının eline teslim edersek ve biz de şey gibi makam koltuğu gibi arkaya oturursak bizim hayatımızı yönetirler canlarım. Tamam mı? Lütfen o e, kendi şoförlüğünüzü de kendiniz yapın. Kendi hayatınızın iplerini de kendi elinize alın. Kendi kararlarınızı verin canlarım. Tamam mı? Şimdi bu insanın da demek ki bu e, hayatıyla ilgili şeyleri yapabilmesi için, e, bir şeylere rotasını çizebilmesi için bu insanın sınavından geçmesi gerekiyormuş. Evet, aralarında böyle sadakatle ilgili, sadakatle ilgili yalan, dolan, ihanet, aldatma neyse sürekli bir soğuk savaş var. Ve yine aralarında parayla ilgili muhabbetler döndüğü için birbirlerini idare ediyorlar. Yani bir şey oluyor, kopuyor, bilmem ne, özürle tekrar bir araya geliyorlar canlarım. Tamam mı? Taraflardan biri de inanılmaz şekilde dominant. Yani illa şu diyor, ben haklıyım, ben haklıyım, ben haklıyım. İşte ben istiyorum. Carttır, curttur, böyle salak saçma şeyler. Peki.
Gelelim mevzumuza, mevzumuza. Evet, üçüncü enerjiler aranızdan çıkacak mı? Üçüncü enerjiler. Üçüncü durumlar aranızdan çıkacak mı? Üçüncü durumlar aranızdan çıkacak mı? Yani bir şeyler olacak da resmen tozu dumana katarak ilerleyecekler canlarım. Tamam mı? Wow. Şimdi canlarım bakın. Burada e, aralarında bir duygu bağının olduğunu söylüyor. Ama taraflardan biri çok şey enerjilerde, çocuk enerjilerde, tamam mı? E, bunların kesinlikle bir akraba bağı var. Yani kolektifin çoğunda. Tamam mı? Akraba bağı var. Burada çok fazla gururu rencide olmuş. Bütün sülaleye rezil olunan bir süreçleri var, tamam mı? Aralarında çocukla ilgili bir mevzu var. Bu yüzden bir takım şeyler zamana yayılmış canlarım. Ve yine e, maddi anlamda bir hırsızlıktan söz etti. Parayla ilgili bir mevzuları var, tamam mı? E, bunlar yolları ayıracak mı? Evet, yolları ayıracaklar. Birincisi maddi anlamda beklediklerini alamadığı zaman, tamam mı? Atıyorum işte bana ev vereceksin, araba vereceksin, işte bana şu kadar para vereceksin gibi. Bunlar beklenti çalıştırılmış. Beklendiklerini alamadığı zaman arkasını dönecek ve hiç beklemediği bir anda üçüncü kişi e, aklınızdaki kişinin hayatından gidecek canlarım. Şimdi şu anda zaten böyle bir sürecin içerisinde olduklarını biliyorlar ve herkes maske takıyor canım. Herkesin canı yanıyor ama şey gibi e, tiyatroda masklar vardır ya, yani bir şeyler perde arkasında yaşanıyor, acı çekiliyor, şey yapılıyor ama kimse rengini belli etmiyor canlarım. Canları yanıyor mu? Kesinlikle herkesin canı yanıyor bu süreç, süreçte. Burada anladığım kadarıyla menfaat söz konusu olduğu için e, evet, beklediklerini alamadıklarında, alamadığında, tamam mı? Burada arkasını dönüp gidecek. Üçüncü enerji aradan çıkacak mı? Çıkacak. Şimdi kimdir, nedir bilmiyorum canlarım. Sizin hayatınızdaki üçüncü enerji. Yine söylüyorum. Peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz, biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor dediğimizde deneyim geldi. İçe dönüş, kıskançlık, şefkat, geçmişin izleri, vuslat ve yalnızlık geldi canlarım. Şimdi bu insanların ya da hayatımızdaki, artık bunu genel anlamda yine <laughs> genel diyeceğim. Bakın.
Aklınızdaki kişiyle olan süreçlerimizde deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edin veya tecrübe kazanmak için karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmaktadır. Hani dedim ya, bu insanlar birbirleri üzerinden sınanmaları gerekiyor canlarım, tamam mı? Aralarında çok fazla kıskançlık enerjisi, belki sizinle aklınızdaki kişi arasında, çünkü üçüncü bir faktör var arada ve ister istemez burada kıskançlık enerjisi de hakim olabilir canlarım. Kaybetme korkusu bence bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh halidir. Ya siz ya üçüncü kişi ya da her neyse burada bir kıskançlık enerjisi var. Ve bunların arasında büyük ihtimalle çok geçmişten gelen bir bağ olduğu için de geçmişe takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugüne etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar dedi. Burada bir yalnızlık var, tek olmak, bir boşluk, kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik dedi canlarım. Bazen hayatımızdaki aydınlanmaları olayların dışına çıktığımızda daha net görür ve algılarız. Burada bazen yalnız kalmayı da göze alabilmek gerekiyor. Sevgili geçen gün Adil Yıldırım'ın <laughs> bir şeyini izledim. Diyor ki bırakmayı göze alan insan dedi, güçlü bir insan dedi. Hakikaten dedim. Bir şeylerden vazgeçebiliyorsak hayatımızda, inanın bana orada o kadar güçleniriz ki. Hani şey gibi düşün, benim sigara bağımlılığım. Ben sigarayı hayatımdan çıkardığımda evet şu an ona karşı çok güçlü bir duruş sergiliyorum. Çünkü eskiden o beni yönetiyordu. Şimdi ben onu yönetiyorum. Hani dedim ya, şu arabanın direksiyonuna lütfen artık kendiniz geçin. Kendi hayatınızın iplerini kendi elinize alın dediği canlarım. Şimdi şefkat geldi, sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkati dedi. Ve içe dönüş geldi sevgili dostlarım. Ee, içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetmeye gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama dedi. Bizim de belki kendi ruhumuzu, kendi benliğimizi keşfetmemiz için bu insanla ilgili bu ağır süreçlerden geçmemiz gerekiyor canlarım. Kim bilir? Bunu sadece Allah bilir. <laughs> Evet, Allah bilir. Şimdi biraz daha bireysele indirerek yine üç tane kartımızı alarak, evet, bakalım. Evet, yine burada sorun. Üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı diye sor. Hadi öyle soralım ya. Şimdi kolektif olduğu için kimde ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Biraz daha bireysele indirelim, tamam mı canım? Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şu bir, sen gel. Bu iki, bu da üç. Şu kurbağa kermit. Bu melekimiz.
Bu da Poseidon amca. Şimdi üç tane. Kurbağa Kermit birinci kartımız. Ee, evet, Kurbağa Kermit birinci kartımız, tamam mı? Poseidon amca ikinci kartımız. E, Melek kızımız da üçüncü kartımız. Lütfen hangisine çekiliyorsanız, ben sustum ya burada durdurun. Şey tuşunuza basın, parmağınıza dokunun, bir şey yapın, durdurun. Odaklanın, seçin, sorunuzu sorun. Yani şunu soralım, üçüncü enerji aradan çıkacak mı? Çünkü kolektif olduğu için biraz daha bireysele indirmiş oluruz canlarım. En azından netleşir. Hadi sustum. Konuşuyorum. <laughs> Ya diyor şimdi sus ya da sonsuza. Ne? Ya şimdi konuş diyor ya da sonsuza kadar sus diyor. Hadi bakalım. Şimdi konuşuyorum ben, susarsam bir daha konuşmam. Konuşamam çünkü. Şimdi birinci e, Kurbağa Kermit amcamdan başlıyoruz. Birkaç ay içerisinde bu üçüncü enerji hayatınızdan tamamen çıkacak Allah'ın izniyle, tamam mı? Şimdi Poseidon amcamıza gelelim. Bu diyor ki Poseidon amca uzak bir gelecekte diyor. Çok üzgünüm canlarım. Eğer bu kartı seçen canlarım olacak ama biraz zamanı var. Ne olursunuz bana gönül koymayın, tamam mı? Sadece enerji olarak. Hani buraya da şey yapmayın. E, melek kızımız bize ne diyor? Diyor ki e, vaktini boş harcıyorsun diyor. Bekleme, e, bekleme gelmeyecek diyor canlarım. Yani üzgünüm. Yani üçüncü enerji her kimse e, yani aklınızdaki kişinin hayatına zuhur etmiş, öyle olmuş. Üzgünüm. Üzgünüm Leyla diyor. Yapabilecek bir şey yok. Sadece enerjiler okuduğum canlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif değil, <laughs> şahsınıza özel değil. Ne olur ben şimdi burada daha bir şey olunca sizin adınıza da üzülüyorum ya, ben acı çekiyorum. Ne olursunuz bana da günah ya. <laughs> Şey yapmayın, gönül koymayın bana, tamam mı? Canlarım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz, kanalıma abone olup Aysel Sokak Canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum canlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektifti. Şayet daha bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Şükürler olsun hem enerjisel anlamda hem de rahmani anlamda çalışmalar veriyorum. Ee, bu hani sorunlarınız varsa sorunlarınızla sizi baş başa bırakmıyorum canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile WhatsApp üzerinden yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.